Anne. Allah'ım Deniz. Deniz.
Aslı, ne oldu böyle kızım, iyi misin?
Başın, Deniz başın çok fena kanıyor. Deniz.
İyiyim, iyiyim. Babam.
Murat amca, Murat amca.
Baba.
Ay Allah'ım sen
Deniz.
Baba iyi misin? Aslı ambulansı polisi bir yere arasana.
Ya, Bulamıyorum.
Baba.
Herkes iyi mi?
Biz iyiyiz baba, iyiyiz. Sen?
Göğsüm acıyor. Hafize Hanım iyi misin?
Oh şükürler olsun yarabbim.
Çocuklar arabayı terk edin. Bir kaçak olabilir.
Tamam.
İnin, inin.
Dur, dur. Tamam, aç şimdi.
Efe bu ne cesaret? Sen ne dediğinin farkında mısın?
Farkındayım tabii ya. Yani bunu daha fazla içimde tutamazdım. Gör artık bunu Gönül ya. Seviyorum seni. Hem de her şeyden çok seviyorum.
Ya Efe keser misin şunu? Şimdi bir duyan olacak.
Ya duysunlar ya, görsünler. Hem kim ne diyebilir ki? Sen öğretmendin, ben öğrenci, tamam. Ama o geçen sezondu ya, bitti. Artık sen benim deliler gibi sevdiğim kadınsın. Ben de seni seven adamım.
Efe yeter artık, yeter yeter.
Of Murat ya, of. Mesaj attım. Telefonu açmadı, şimdi de meşgul. Yoksa görmedin mi hala ya? Of.
Evet tamam. Tamam bekliyoruz. Şu hale bak ya. Demin yol vızır vızırdı, şimdi yardım edecek bir Allah'ın kulu yok.
Ne diyorlar?
Ambulans on dakika kadar buradaymış.
Baba ne on dakikası, bizim sınava yetişmemiz lazım.
Deniz bu halde hiçbir yere gidemezsin. Ya bir iç kanamanız falan varsa? Ya zaten canım acıyor, sinirlendirme beni.
Of Allah'ım, niye yaptın bunu bu yavrulara ya? Allah aşkına Murat Bey, ne yapacağız?
En mantıklısı ambulansı beklemek. Burada onların hayatı söz konusu.
Ya bu da bizim hayatımız. Anne ben bu sınava giremezsem ölürüm.
Yürüyün o zaman, bu sınava girilecek.
Hafize Hanım ne yapıyorsunuz?
Baba Hafize teyze doğru olanı yapıyor. Bak biz iyiyiz. Hala vaktimiz var.
Kurban olurum kardeş, bu çocuklar sınava yetişecekler. Görüyorsun perişan olduk, bir yardım etsen.
Ne demek yenge, geçmiş olsun. Geçin.
Yani bizi götürecek misin?
Geçin ne demek ya? Ben de çocuklarım aynı sınava girdi. Bilmez miyim halinizi? Atlayın hadi.
Hadi bol şans, bol şans.
Tamam. Sakin ol ya.
Sakin mi olayım?
Evet. Yani madem çok şaşırdın bunu duyduğuna, tamam. Hemen cevap vermek zorunda değilsin. Biraz düşün.
Ya ne anisi, ne cevabı, ne düşünmesi Efe? Ya bu çiçek ne? Sınav sabahı bu laflar ne? Aklını mı kaçırdın sen? Sen, sen aramızda böyle bir şey olabileceğini nasıl düşünebilirsin ki?
Neden olmasın ki? Senin adın Gönül değil mi? Bak bu da gönül işte. Hem hem bu gönüle ne zaman kimi seveceğini kim söyleyebilir ki?
Bak Efe, bu okul kapansa da, bu dünya yıkılsa da sen hep benim eski bir öğrencim olarak kalacaksın. Ben de senin öğretmenin. Anladın mı? Bunu iyice kafana sok.
Sen öyle san.
Sana yeter dedim. Şimdi sakın sözümü kesme ve beni iyi dinle. Eğer bütün bunları az sonra sınava gireceğim böyle kritik bir anda söylememiş olsaydın, inan bana tepkim çok daha sert olurdu sana Efe. Ama şimdi bütün bunları bir kenara bırakıp kafanı hayatınla ilgili bu sınava vermeni ve elini yüzünü yıkayıp uyanıp bir an önce gerçek hayata geri dönmeni istiyorum senden. Hatta bunu istemiyorum, emrediyorum Efe.
Son sözüm bu mu yani?
Başka ne olabilir ki? Bunu da yaşıtın bir kıza ver, olur mu? Böylesi ikiniz için de daha doğru olur.
Alo? Aşkım? Murat ne diyorsun sen ya? Aslı nerede? Annem nasıl? Hah. Tamam. Tamam, geliyorum ben şimdi. Tamam.
Arkadaşlar birazdan sınav kitapçıklarınızı dağıtacağım. Ee, ilk otuz dakikadan sonra e, sınav salonuna kimseyi almayacağız. Siz de ilk ve son otuz dakika salondan dışarı çıkamayacaksınız ve sınav zille beraber başlayacak.
Oh, hey güzel Allah'ım ya. Sen şu çocukları sınava yetiştir. Başka hiçbir şey istemeyeceğim artık senden.
Ve Mustafa Koçyiğit.
Burada.
Bir eksiğimiz var mı hocam?
Evet, bir kişi eksik hocam. Ee, Efe Kaygısız.
Sakın böyle bir şey yapmış olayım deme Efe, sakın. Peki hocam, kolay gelsin.
Pardon, bir kaza oldu. Bir daha olmaz hocam.
Karardı bir anda. Sen orada benim çok dışımda. Uzaklar çoğaldı bir anda.
Geç kaldınız çocuklar.
Ya sakın başladı demeyin.
Hayır ama neredeyse başlayacak. Hadi çabuk çıkarın çocukları. Hayırdır teyze, sen de mi gireceksin sınava?
Ay yok kardeşim, bak bu çocuklar kaza yaptılar. Ne olur bir zorluk çıkarmayın.
Hafize teyze, bu sende kalsın. Ben babama mesaj çektim. Sen de ararsın, tamam mı?
Sen onu düşünme yavrum, hadi.
Al anneciğim al hadi.
Hadi siz aklınızı sorularınıza verin hadi.
Tamam, benimki burada galiba.
Tamam, benim de bu taraf. Hadi bitirelim şu işi, tamam mı?
Ya Deniz, ben tutamayacağım kendimi.
Şşş, tamam. Bak, Kamil amcaya söz vermiştin. Üçümüz de İstanbul'a gideceğiz. Tamam, başaracağız. Hadi.
Bugünüm yarın olsa ya da hep yeni baştan yaşamak ne güzel olur hiç başlamamışsan. Geriye ne kalırdı yaşananları atsan, seni bir daha yaşamak isterim aslında. Beni al kucağına, elini belime sar. Beni almadığın an üşürüm sabaha kadar. Beni al kucağına, elini belime sar. Beni almadığın an ölürüm, beni al. Biraz önce uyurken seni koynuma aldım. Dudağından öperken uykudan uyandım. Sana böyle uzakken seni bir daha sevdim.
Şu sınavı kazan, kurtar kendini kızım. Sana güveniyorum.
Söz veriyorum babacığım.
Yanına gelebilsem bir daha dönmezdim.
Söz. Kazanacağım.
Beni al kucağına, Elini belime sar, beni almadığın an ölürüm, beni al.
Allah kahretsin. Ne belalı yermiş burası ya. Geldim ayrı dert, gidiyorum ayrı dert.
Kolay gelsin Şiarcığım. Korkma korkma ya. Hayırdır, arıza var herhalde.
Senden büyük arızam var buralarda.
Ne dedin duyamadım.
Yok bir şey, motor diyorum, su kaynattı da.
Ha, ay Allah ya. Tüh tüh tüh. Aslında sen arabayı burada bırak. Biz seni gideceğin yere kadar götürelim diyeceğim ama. Şimdi yolda bir gören olur. Yani iki erkeğin arasında adımızı çıkarır falan. Sonra da aramızda bir şey var zannedip böyle soruşturma falan açar. Böyle aleme madara olmayalım yani, değil mi Şiarcığım? Ha Oğuz?
Dikkatli olmak lazım.
Bakın şimdi buralarda filan böyle peşimden takip eder gibi yanlış oluyor ama.
Konuşma be! Bak yarım saat sonra buradan yine geçeceğim. Urla yazısını görüyor musun? Onun arkasında olacaksın. Yani ben buradan baktığımda Urla yazısı önünde, sen arkada kalacaksın. Hadi gidelim Oğuz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.